Böyle TikTok akımı kovalayan şarkı yapıyor musun? Yok kanka. Çok şükür hiçbir zaman yapmadım. <laughs> Yani şarkıyı yapıp TikTok'ta da birilerine dinletebilir miyiz başka ama TikTok akımını kovalayan şarkı yapmak bana biraz baştan lades geliyor. Çünkü şöyle bir sweet spot var kanka. Yani şarkının hem ölümsüz olması hem de güne hitap etmesi gerekiyor bence. Hani bugün dinlenip yarın unutulması benim tercihim değil. O zaman bir şarkıcıdan ziyade bir yerde konser yapmaktan da farkı yok. Çünkü orada da zaten yaptığın performans yarın unutulduğu için tekrar sahneye çıkıyorsun. Dolayısıyla hani master yayınlamanın eski dünyada belki bu konuda tutucu sayabilirsin beni ama master yayınlama mantığının, yani bir şarkıyı alıp bir rafa koymanın devamlı şarkı üretmeye göre daha çok tercih edildiği bir kafa yapısındayım ben. Dolayısıyla da akımı kovalamak raflara binlerce şarkı koydurur sana ama hep o dönemin olaylarına bağlı, hep o dönemdeki insanların bağlantı kurabileceği şeyler olur. Mesela 50 yıl sonra tamamen anlamsızlaşır atıyorum. Ben bundan biraz korkuyorum. Çünkü bugün ben 50 yıl önce yapılmış şarkıları keyifle, zevkle dinliyorum. Ve müzik zevkimin büyük çoğunluğunu da bu tarz şarkılar oluşturuyor. Senin bahsettiğin TikTok için yapılmış şarkıları ben hiç dinlemiyorum. Hiç. Hiç dinlemiyorum. <laughs> Yani biraz dinlesem diyeyim ki hadi böyle de yapayım. Ama gerçekten benim müzik dinlediğim müziğin çoğunluğunu uzun zamandan beri yapılmış ama güzel olduğuna ikna olduğum şarkılar işgal ediyor. Yeni olması değil yani. Uzun süredir var olması fark etmiyor benim için. Yeni de olsa olur, eski de olsa olur. Dolayısıyla akımı kovalamak bana saçma geliyor. Çünkü akımı kovalarsam ben bu dinlediğim sanatçılardan biri olamam. Ama ben bu insanları dinleyerek büyüdüğüm için bu insanlardan biri olabilmek istiyorum. Yani müziğin birilerini etkileyeceğine inanıyorum yıllar sonra da. Bunun sweet spot'u lazım. Yani sweet spot deyip durduğum şey ne? Akılda kalıcılıkla, yani 50 yıl sonra da birinin dinleyip bir şey anlayabilmesiyle bugünü yakalayabilmesi doğru bir oranda karıştırılmış olmalı. Bu da zaten sanatçının ustalığı tabii ki. Dolayısıyla sadece TikTok'u hedefleyen şarkılar yaptığımı söyleyemem. Ama evet, insanların neleri umursayacağı şarkı yaparken küçük de olsa bir muhakeme değişkeni olarak, parametresi olarak aklımda bulunuyor. Yani bu süzgeçten de bakıyorum olaylara, evet. Ama bunun üzerine inşa ettiğimi söyleyemem. Bu açıklamalar üzerine 6 ay içinde Huş release görüyorum. 6 ay. <laughs> Çok iyimser oldu Sinan, süpersin. Yaparım. 6 ay içinde kesin yapabiliriz. <laughs> Çok dinlenir belki ama ucuz işler olur. Yani evet, bir de bilmiyorum, çok dinlenmesi de bir işin buna mı bağlı acabası? Aynen, orada bir nokta var. Yani bir şeyi akıllara kazımak çok kolay da o akıllara kazınan şeyin katmanlı katmanlı böyle yıllar içinde orada kök salıp çok daha prestijli hale gelmesi başka. Ya bu da böyle bir şey. Bunu ezbere biliyoruz ama bu da yani ne amına koyayım demek başka. İşte bu ikisi arasındaki farkı yaratan şey bana kalırsa sanatçının şarkının içine katmanları ince ince işleyebilme işi. Dolayısıyla bir şarkının 20. yılında bile, yani sen onu duyup 20. yılını dolduruyorsun o şarkıyı dinlerken diyelim. Sana açık edebileceği yeni anlamları olabilir ve bu çok kıymetli bir şey. Bunu hafife almayın. O kadar kıymetli ki insandan insana bu müziğin aktarılmasına neden olur ve e, aslında zaten yaptığımız bütün sanat eserlerinde ana değer e, bir şey ifade edebilmesi. Yani e, nasıl denir? Yazıyla mesela ben onu yazıp birisine versem e, aynı anlamı ifade etmeyeceğine inandığım için ben onu şarkı yapmışım. Dolayısıyla onu şarkı formunda koruyabilmek inanılmaz bir başarı müzik için. Çünkü tarihte böyle bir şey yoktu. Müzik hiçbir zaman olduğu gibi korunup aktarılmıyordu. Bence müziğin ulaşabileceği top nokta da burası. İnsanların sevip birbirlerine önermesi nesiller boyunca. Bu çok değerli bence bir müzik için. Çünkü hiç kolay bir şey değil ama mümkün bir şey. Tabii bu çok felsefi de bir şey yani düşününce. Şimdi her insan benimle aynı fikirde olmak zorunda değil ama ben hem dinleyici olarak hem müzik üretici olarak geldiğim e, ne denir ona? Zevk, müzik zevki noktası bana bunu söyletiyor yani açıkçası. Hani yoksa siz tabii ki de başka düşünüyor olabilirsiniz.